Mutsuz evliliklerde gördüğüm 10 şey. Bakın bakalım bu 10 şey sizde de var mı yok mu? İnşallah yoktur. 1. Aile bireyleri hakkında birbiriyle kavga etmek. Senin annen senin baban, yapmayın bunu. Sen onun ailesini küçülterek büyümezsin. 2. Ev işleri yüzünden birbiriyle kavga etmek. Ne olur birbirinize bu konuda destekçi olun. Yorulduğunda eşin yardım et ona. Bu senin eline yapışmaz. Tamam da hocam devamlı benden yapmamı beklerse elinden geldiğince yap sen de. 3. Sürekli şikayet etmek. Şikayet eden insan negatif enerji yayan insan. Ve şikayet ettikçe evden daha fazla eşini kaçıran insan. Aman ha, bunu yapmayın. 4. İletişimsizlik ve dinlenmediğini düşünmek. Değer verdiğimizi, dinlediğimizi, önemsediğimizi göstermemiz lazım. 5. Para yüzünden tartışmak. Senin paran benim param. Para yüzünden birbirini paralayan, harcayan eşler. Yazık. 6. Geçmişi öne sürmek. Bütün detaylarıyla sen şu gün şu zaman şunu yapmıştın. Geçti. Orada kaldı o. Ama sen o geçmişi bugüne taşırsan huzurumuzu bozarsın. Evliliğimize zarar verirsin. Yapmayın bunu. 7. İmalarda bulunmak. Laf sokmak. Derdin neyse, sorunun neyse otur açıkça konuş. 8. Abartılı kıskançlık. Kıskançlık iyidir, sevdiğini gösterir ama aşırı kıskançlık insanı kendinden soğutur. 9. Tavsiyene uyulmadığında alınmak. Sordu hocam, söyledim. Dediğimi yapmadı. Tamam, sadece danıştı. İlla senin dediğini yapmalı mı? 10. Eşinizi hayatınızın merkezine koymak. Bu iyi bir şey değil mi? Değil. Senin kendi hayatın olmalı. Eşinin de kendi hayatı olmalı. Bir de ortak hayatınız olmalı. Bütün hayatın eşinden ibaretse bu eşini boğar. Sen de mutlu olamazsın. Senin de kendine göre bir düzenin, bir hayatın, arkadaşların, çevren olmalı. Yoksa zaman içerisinde mutlu evliliğiniz mutsuzluğa dönüşür. Bak benden söylemesi. Evet arkadaşlar, bu 10 maddeden kaç tanesi var? İnşallah hiçbiri yoktur. Bunların tamamı mutsuz evliliklerde görülen maddeler. Sizden, bizden, hepimizden uzak olsun. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.